Merhaba çocuklar, bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün diğer videolarımızdan farklı olarak hamuru şekillendirme değil, evde oyun hamuru yapımını anlatacağım sizlere. Evinizde oyun hamuru veya seramik kiliniz yoksa hiç üzülmeyin. Evde kolayca ulaşabileceğiniz malzemelerden tuz seramiği yapabilirsiniz. Bunun için size önceden malzemelerimi hazırladım. Malzemelerim 1 bardak tuz, 1 bardak un ve yarım bardak su. Ben az malzemeden az hamur üretmek istediğim için çay bardağı kullandım ama eğer siz fazlaca üretmek istiyorsanız su bardağı kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle malzemelerimi büyük bir kabın içerisinde dolduruyorum. Tuzu ve unu koydum. Hepsini boşaltıyorum. Ama suyu azar azar kullanmanızda, koymanızda fayda var. Bunları çekelim. Suyumu ben şimdilik az oranda koydum. Yavaş yavaş yoğuruyorum. Eğer oranlarınız, suyunuz az gelirse sonradan su ekleyebilirsiniz. Bazen un farklı bir un olabilir elinizde. Benim elimde şu anda tam buğday unu vardı. Onu kullandım ama tabii sizin için hangisi uygunsa, evinizde ne varsa onu kullanacaksınız tabii ki de. Bazen hamuru tam birbirine kaynaşmayabiliyor çünkü. Evet, suyunu az az kullandım. Bakın hamurum biraz şekil almaya başladı. Birbirine yapışmaya başladı. Belki birazcık daha su koyduğumda bunlar toparlanacak. Evet, iyice birbirine karışması için yoğuruyorum. Evet, benim hamurum hazır. Hamur çok güzel kıvama geldi şu anda. Bunları yaptıktan sonra en son işlemimiz bitiyor. Bakın çok güzel oldu. Yumuşak bir şekilde ele de tam yapışmıyor. Şu an benim elimdeki diğer hamurların izi kaldı. Geriye çekiyorum. Yaptığınız hamurla şekil verip, örneğin ben sizin için bir yüz çalışması yapayım. Hamurumdan bir parça kopardım. Bir top yaptım ve bastırdım. Bunu masa üzerinde de şöyle düzenliyorum. Gözleri için küçük toplar yapıyorum.
İkinci topu da yaptım. Gözü yapıştırdım. Göz bebeklerine de yapıştırdım. Şimdi kopardığım bir parçayla incecik bir sosis yapıyorum ve ağzını da yapıştırdım. Bu işlemi tamamladıktan sonra benim için şekillendirme işlemi bitti. Siz de yapacağınız geri kalan diğer hamurlarla kurumadan bir çalışma yapmanız gerekiyor. Bu çalışmaları yaptıktan sonra hepsini bir tepsi içerisinde dizip bunu evinizdeki fırınlara koyuyorsunuz. Fırının içerisinde 150 derecede yarım saat boyunca pişirdikten sonra çıkarıyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra isterseniz boyayabilirsiniz. Boyadıktan sonra üzeri daha da sağlam olsun, boyalar daha da dayanıklı olsun diye dilerseniz vernikleyebilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bugünlük çalışmamız bu kadar. Hoşça kalın.